Doğa. Doğa iyi misin sen?
İyiyim hayatım. Merak etme.
Ne yapıyorsun?
Kalkıyorum.
Hayır sevgilim, kalkmak falan yok. Dinleneceksin.
Hayatım ben böyle yedi yirmi dört yatamam ki burada. Yani tamam bu hafta okula gitmedim, raporum vardı ama haftaya mutlaka gitmem lazım.
Doğa.
Hı.
Ben senin hamileyken okula gitmeni istemiyorum.
Na- nasıl?
Sevgilim, okulun çok uzak. Bütün günün yolda geçecek. Ders aralarında yürümen gerekecek, merdiven çıkacaksın. Yorulacaksın yani. Doktor ne dedi? Hayatımızı biraz yavaşlatmamız lazım. Değil mi?
İyi de nasıl olacak ki?
Bir sene dondurursun üniversiteyi. Bebeğimiz doğduktan sonra güzel güzel okuluna gidersin.
Hı. Yani okulu bırakmamış. Sadece ara vermiş olacağım öyle mi?
Aynen öyle.
İyi de hayatım ben anneme ne diyeceğim?
Doğa, yani böyle bir durumda annen de senin sağlığını düşünecektir zaten. E seni zorla kolundan tutup okula götürecek hali de yok. Hem sen artık evli ve hamile bir kadınsın. Senin önceliğin artık burası. Ailen.
Tamam. Haklısın.
Ha. Doğa. Annen kızarsa da kızacak. Yapacak bir şey yok. Babamı bekletmeyeyim ben.
Tamam. Ben de geliyorum.
Nereye geliyorsun? Lütfen dinlenir misin?
Ya Fatih bana hasta muamelesi yapma lütfen. Yani ben iyiyim ayrıca. Hem ne yapacağım, zıplamayacağım ki.
İyi gel hadi, sen duramayacaksın belli.
Tamam. Anne, gelin nerede?
Yatıyormuş hanımefendi. Hani bir şey yoktu?
Tövbe estağfurullah. Ne biçim konuşuyorsun Nilay? Daha dün hastaneye kalktı kız.
E kalktı ve geldi.
Nilay'cığım, senin bu Doğa ile alıp veremediğin nedir kızım?
Ya aşk olsun Pembe anne. Ya sen de yeni gelini bulunca beni hemen unuttun. Ha. Nasılsın babacığım?
Teşekkür ederim kızım. Sen nasılsın? Kardeşin gelse çıkarız.
Tamam baba.
Oh.
Abdullah Bey.
Hanım ne olur ağzıma bir şey tıkıştırmaya kalkma. Midem iyi değil zaten.
Ay aşk olsun, ben ne zaman senin ağzına bir şey tıkadım?
Hiç.
Kurbanlar ne zaman kesilecek?
Bugün keseriz Allah izin verirse.
Hah, iyi. Yalnız kurban üzerine gelinin adını yazmayı unutmasınlar. Sen de bize videosunu göndermeyi ihmal etme. Ben de gelinden bugün vekalet alacağım.
Hanım kurban bayramında mıyız? Ne vekaleti? Ben her zaman yaptığım gibi herkesin hayrını şükür kurbanı keseceğim.
Olsun, ben gene de usulen soracağım. Ve öğrenmiş olur böylelikle.
Tamam ben her şeyi halledeceğim. Geline de öyle söylersin sen.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın. Doğacığım niye kalktın sen?
Merak etme Pembe anneciğim, iyiyim ben. Hem zaten kötü olsam kalkmazdım.
Kendine iyi bak, olur mu?
Kendine dikkat et kızım.
Doğa, korkuttun bizi. İyi misin?
İyiyim Nursema, sağ ol.
Abla. Yani sen bana Nursema abla de.
Hı. E, pardon.
Hadi biz gidelim.
Hadi. Hayırlı işler.